Bu dokunuş, ah bu delilik sar sar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.
Ne demiş Üstad Ara Güler? En iyi fotoğraf makinesi en güzel fotoğrafı çekiyorsa o zaman en güzel daktiloya sahip olan en güzel romanı yazar. Yok öyle bir şey. Önemli olan sizin çektiğiniz fotoğraf ve mutlaka fotoğraflarınızı saklayın. Çok güzel bir manzara buldunuz, kaçırmak istemiyorsunuz ama yanınızda fotoğraf makinesi yok. Problem değil, mutlaka cep telefonunuz vardır ve cep telefonuyla çok güzel sonbahar fotoğrafları çekebiliriz. Hazırsanız hemen birkaç tane ipucu vereceğim. Kanalıma hoş geldiniz. Dokunuş Oktay'dasınız. Bugün sizlerle cep telefonuyla nasıl fotoğraf çekilir onların küçük ipuçlarını vereceğim. Hazır mısınız? Çıkartın cep telefonlarınızı, geçin bir manzaranın karşısına, hemen başlayalım. Öncelikle cep telefonumuzun ayarlar menüsüne geliyoruz. Ayarlar menüsünden kamerayı seçiyoruz. Kamerada ızgara konumunu aktif hale getiriyoruz. Daha sonra akıllı HDR varsa onu da aktif hale getiriyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç cep telefonumuzu 6 kareye bölüyor. Akıllı HDR de en güzel rengi ayarlamış oluyor. Bilginiz olsun. Izgara konumunu ve akıllı HDR'yi açtıktan sonra fotoğraf çekeceğimiz objeye oldukça yaklaşıyoruz. Yaklaştığımız objenin üzerine dokunuyoruz. Çıkan güneş simgesini aşağıya veya yukarıya doğru oynatabilirsiniz. Bu size parlaklık verecek. Daha sonra bu şekilde çekebilirsiniz. Flu ve net çekebilmeniz için net olacak objenin üzerine elinizle dokunun ve fotoğrafını çektiğinizde net bir fotoğraf elde etmiş olacaksınız. Cep telefonuyla çektiğiniz için seçtiğiniz objeye mutlaka yakın olmak zorundasınız. Mesela işte bu ağaçtaki bu yaprağı çektiğiniz zaman özel bir fotoğraf olacaktır. Şimdi yaklaşıyoruz ve yaprağın fotoğrafını çekiyoruz. Sanki fotoğraf uçuyormuş gibi bir hava verecek sizlere.
Fotoğrafınızın güzel çıkmasını istiyorsanız mutlaka fotoğraf saatlerinde fotoğraf çekmek zorundasınız. Fotoğraf hangi saatlerde çekilir? Bir kere güneş tepemizde olduğunda fotoğraf çekilmez. Mesela bugün kapalı bir gün, fotoğraf çekmek için uygun bir gün. Sabah erken saatlerde, bir de akşam güneş batmaya yakın çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Çektiğiniz fotoğraflardan güzel sonuçlar elde edersiniz. Fotoğraf çekmek bir sanattır. Sizler en güzel fotoğrafı çekeceğinize eminim. Fotoğraf çekeceğiniz zaman mutlaka doğadaki kullanabileceğiniz objeleri kendinize çerçeve olarak kullanabilirsiniz. Mesela bu şekilde bir fotoğraf çektiğiniz zaman bu ağaçları, bu dalları kendinize mutlaka ve mutlaka çerçeve olarak tasarlayın. Fotoğraf çekerken mutlaka ve mutlaka zıt renkleri seçin. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kanalımda kalın, bende kalın.